Herkese merhabalar. Bir pazar gününden herkesin günü iyi geçsin inşallah. Kıymetli takipçilerim, hafta sonu bugün pazar. Biz nasılsınız, iyi misiniz? Kıymetli takipçilerim, inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz elhamdülillah. Şöyle bir çekim yapayım dedim. Çocuklar karşımda. Bugün biz evdeyik. Daima evdeyik. Sabah belli biz ödevle uğraşıyorduk. Çocukların ödevine yardım ettim. Kıymetli takipçilerim, çok şükür bitirdiler. Talha'nın ödevi biraz zordu. İmam Hatip'e gidiyor. Arapçaydı. Ona yardım ettim. Eylül'e de yardım ettim. Şahin'e bir hafta ödev yokmuş. Hocası bir hafta boyunca ödev vermemiş. Vermeyecekmiş yani. Bu hafta başlayacakmış. O yüzden ödevi yoktu. Sabah belli ikisinin ödeviyle uğraşıyordum kıymetli takipçilerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben sehpamı önüme aldım. Biliyorsunuz ben pek yere oturamıyorum. Şöyle robotumda köfte çektim. İnce bulgur, köftelik bulgur kattım. İçine bir tane yumurta kırdım. <clears throat> Kimyonunu, karabiberini, kırmızı biberini, tuzunu, bir tane de yumurta kırdım. Kıymetli takipçilerim. Karıştırdım. Elimle böyle bu kıvama getirdim. Dileyen içine sarımsak da yapıyor, soğan da yapıyor. Ben içinde sevmiyorum. Dileyen de maydanoz da doğrayabilir. Her şeyi yapabilir ama ben sevmiyorum yani. Sade seviyorum. Biraz şöyle karıştırdım. Elimle şey yaptım, yoğurdum, harmanladım yani. Şöyle buna şey yapacağım, yuvarlayacağım. Şunu da elime ıslatacağım. Tasımı da koydum. Şöyle iki sehpamı birleştirdim. Kıymetli takipçilerim, oturduğum yerde yapacağım. Yanımda da prensesim yanımda. Eylül'üm. Kızım. Açıldım. Evet arkadaşlar, ben işte köftemi hazırladım böyle sehpama. Ben şöyle ellerimi yıkadım. Yani şey yaptıktan sonra buraya getirmeden önce yoğurduktan sonra yıkadım ellerimi.
Buraya hazırladım. Şahin'im de yanıma geldi. Sohbet edelim birazcık. Ondan sonra da yemeğimi yapayım. Pişireyim yani. Birazcık da bulaşığım var. Yani sabahtan belli şeyle uğraşıyordum. Çocukların ödeviyle yoruldum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yuvarlayayım da. Şöyle yer değiştireyim ben. Yani biliyorsunuz ben fazla yere oturamıyorum. Oturdum mu da bacaklarımı açıyorum. Yani açıyorum. Hani olmuyor öyle de ayıp oluyor. Rahat edemiyorum ben. Biraz bulgurunu mu çok kaçırdık anca. Bulgursuz da aynı cıkla et oluyor. Bismillah. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız, bana destek verirseniz Allah razı olsun şimdiden. Teşekkür ederim. Bana destek olan ablalarımdan, kardeşlerimden, abilerimden Allah razı olsun diyor burada. Ne kızım o? Akşam balkonumu ne yıkadım. Okul oluyor arkadaşlar. Ödevi oluyor. Şey oluyor diyen hesap. Bir de makinem bozuk. Çamaşır yıkıyorum. Zor yani. Zor oluyor. Eşim de çalışıyor. Anca üstünden geliyor. Mesela kaç gündür kırtasiye, ev. Yani Allah'ım sabır versin yani ya. Erkeklere de zor yani. Çalışan abilerim, kardeşlerime de zor. Ne yaptın Şahin'im?
İyi.
Dün bir rehabilitasyona gittik geldik. Bir mezara gittim. Ondan sonra. Mezardan sonra bir daha video çekecektim arkasına. Çok yoruldum. Talha'nın forması eksiydi. Bir pantolonla bir forma aldım. Biraz da eve alışveriş yaptık. Yani dediğim gibi kırtasiyeydi. Daha Şahin'in çantası yok. Eksiğimiz var daha. Bakalım olursa sos yapacağım. Yani yapabilirsem, yapamazsam da bilmiyorum yani. Ona vir, ona vir yani zor. Ev geçindirmek pek zor. Böyle bir de öyle 3 tane öğrencin kalabalıksa zor. Allah'ım sabır versin yani.
Şöyle elimde yapıyorum. Şöyle de yuvarlıyorum kıymetli takipçilerim. Bugün de bir değişik yapacağım. Bir tane patates doğrayacağım. Bir tane mi? İki tane mi olur? Büyüğünden. <clears throat> Patatesli köfte yapacağım. Sulu köfte. Bir tane geçenlerde desem de bayağı yazındı. Diğer videolarımda yaptım. Bir tane patates doğra çok güzel olur diye yorum yazmışmış takipçimin biri. Bugün de onu deneyeceğim.
Anne.
E kızım.
Patates mi?
Evet, bir tane patates doğrayacağım, sulu yapacağım. O da güzel olur. Şöyle söyleyeyim kıymetli takipçilerim, sabahla gece zaten ev internet olduğu için geç yükleniyor. Yani bazen de başım ağrıyor, rahatsız oluyorum. Yani sık video yapamıyorum şu günlerde. Yani okul ihtiyacıydı, bir de makinem yok. Elimde yıkıyorum. Mesela çocuklar artık okul açıldı. Mesela kimseye güven olmuyor. Bir tane yazık, yani Allah'ım şey bilmesin, kimseye güven olmuyor. Çocuk öldü mesela, çocuğu öldürdüler. Aklın okulda oluyor. Ne bileyim yani, ben mi telaşlıyım yoksa diğer anneler de mi öyle bilmiyorum. Ondan sonra okuludu, evidi, yani öyle. Yapıyorum kendime göre, mesela videomu da yapıyorum, şeyimi de yapıyorum. Yapmaya da daha iyilerini yapmaya da çalışıyorum. Kıymetli takipçilerim. Yok sen yapamam, sen kapadın, sen öfkelisin, sen bağırıp çağırıyorsun diyenlere inat ayaktayım yani. Kapatmıyorum ben bu şeyimi. Sevenlerim sağ olsun, ablalarım sağ olsun, beğenenler sağ olsun, beni tutanlar sağ olsun. Sabahın zaten ev internetimiz olduğu için yani geç yükleniyor videom. Akşamdan şey yaptım, sabaha karşı yüklenmiş, yayınlanmış dünkü videom. Sabahla kalktım, çocuklar kalkmış, eşim de işe gitmiş yani diyorum ya. Bir ora git, bir ora, ayaklarım ağrıdı, ayaklarım su topladı. Rehabilitasyona gittik, mezarlığa gittim, Giriç Talha'ya forma aldık. Bilmem ne olduk diye hesap. Gece de balkonu falan yıkadım. Kapımızın önündeki paspası yıkadım. Topladım yani. Hafta içi de Gerçi öğrenciler yani okulda oluyor ama aklım orada oluyor diye hesap. Lafı uzatmayayım. Sabahla kalktım, telefona baktım şöyle, yorumlara baktım, yayınlanmış. Allah razı olsun izleyenlerden de, bana destek olanlardan da. Yani bir tane bir video benim çok canımı sıktı. Ben bunu dile getirmek istemiyorum ama çok canım sıkıldı. Kardeşim, ablam, bak beni izliyorsan, bak beni dinliyorsan, benim çocuğum sana ne yaptı? Anladın mı? Ben sana ne yaptım? Da benim çocuğumun gözlerini inceleyip de halasına benzetiyor. No? Benim evet Hacer'in koy hayatı benim görümcem olur. Eşimin ablası olur. Eşimden bir yaş, yani yaş olarak da büyük ablası olur. Ha araları mesela bazen Hacer'dir, bazen Hacer ablamdır. Yani bacı kardeş. Da benim görümcemle sıkıntın varsa onun kanalında yarış. Benim kanalımda gelip de benim çocuğumun gözüyle dalga geçme. Ha. Dalga geçme. Allah verir belanı. Di ki benim 3 tane çocuğum var. 13 yaşında benim şu yanımdaki oturan çocuğum. 10 yaşında şuradaki karşımdaki oturan çocuğum. 7 yaşında, 8 yaşına girecek benim çocuğum. Kız çocuğum. 3 tane pırlanta gibi çocuğum var. Kimine kötüdür? Kimin benim evladım. Ha, benden yani benim evladım. Hacer görümceyen gözü bir senin Şahin'in gözlerinden korkar oldum. Şeyi kanalına çıkmasın. Sana ne benim çocuğumdan lan? Sana ne? Benim çocuğum kimin tavuğuna kış demiş. Kime şöyle demiş. Benim çocuğumun dışarıdaki ayakkabısına uyamam. Sen kimsin de benim çocuğumun gözüyle şey yapıyorsun? İyi. Dalga geçer olmuşsun. Diline dolanan olmuşsun. O dilin demeyeyim yani şurada da benim şeyimi kaldırma, benim damarımı.
Benim çocuğum daha bir kimseyle doğuşmuş kul değil. Sabahla çıkar çarşıya, bankamatiğin oraya, A101'in oraya dikilir. Servisi gelir, götürür gider. Servisi getirir, götürür gider. Ha. Benim çocuğumu el üstünde tutuyorlar. Sen kimsin de benim çocuğumun gözünü yazıyorsun sen? Sen kimsin? Kaç paralık adamsın? İyi yazana diyor. Cafer Can mısın, cin misin? Neysin sen? Şu mübarek günde Allah belanı versin senin. Oldu mu? Benim çocuğumun bastığı yere kurban ol. Benim çocuğum abdestli namazlı. Namazı 5 vakit namazını kılıyor. Kim o? 5 vakitin beşinde namazını kılıyor. Sen benim çocuğumu ağzına diline dolayın. Ne oldu Talha? Sabahla kalkar, kahvaltısını yapar. Ondan sonra sabah ezanı kalkar. Namazını kılar, kahvaltısını yapar. Çantasını alır, okuluna gider. Okuldan geri Kur'an kursuna gider. Yarım saat bir dinlenirler. Ondan sonra bir ezan okudur. İkindi ezanı. Hocası. Ondan sonra namazını kılar, dersine geçerler. Sen benim çocuğumun ayakkabısına uyamam. İpine ipine. Ha. Varsa bir derdin, sıkıntın, onunla uğraş. Benim çocuğumun gözüyle uğraşma. Ha. Benim çocuklarımın üçüne daha bir kimse bir şey diyemedi. Sen kimsin? De benimle uğraşıyorsun. Varsa bir sıkıntın görümcemine git onunla şey yap. Evet, benzeyebilir. Halası. Benzetebilir. Bana da benzer, babasına da benzer, halasına da benzer. Hayret bir şey. Varsa bir sıkıntın, onunla uğraş. Benim kanalımda ne kişniyor. Hayret bir şey. Biz burada çoluğumuzun, çocuğumuzun için uğraşıyor. Keyfi çıkmadım ben bu kanala. Sana oyuncak diye. Sen kimsin? Benim dünyam bir yana, benim bu hele hele de bu yanımda oturan çocuğum bir yana. Sen kimsin, kaç paralık adamsın lan?
Mübarek gün Allah belanı versin, oldu mu? Pis. Daha bir gün için ben bir çocuk için kimseyle uğraşmadım. Bir kimseyle kavga etmedim. Bir kimseye şöyle demedim ben. Ben kendi yağımda kavrulan bir insanım ben. Ben çocuklarımın için çıktım ben. Sağın solun kanalında eşkime, benim kanalımda da eşkime. Eşkiyeceksen bir sıkıntın varsa onunla debelen, doğuş. Benim kanalımda kişneme bir zahmet. Ha. Ben çocuğum için daha iyi deviririm. Sen ne konuşuyorsun lan? Sen kimsin sen? Hayret ya. Biz şurada işimizle gücümüzle bir elimize bir 3-5 kuruş geçsin. Çoluğumuzun çocuğumuzun ihtiyacını göreyim diye çıktım. Ben sana oyuncak diye çıkmadım. Bulurum seni. Seni bulurum. Sen kimsin? Sahte hesap mısın? Orijinal hesap mısın? Sen kimsin? Kaç paralık adamsın sen? Ha. Kıldığı namazı itmen sen benim çocuğumun. Aldığı abdestinde suyu olamam sen. Sen gözünün şeyini kakıyorsun sen. Doğduğunda zaten gözü şeyi yapışkın gibiydi. Büyüdü, büyüdü, büyüdü. Açıldı gitti. O gözüyle okuyor. Sen bir oku bakayım bir Kur'an'ı. Otur aç. Okuyabilirsen. Geri zekalı. Bana söyleyebilin. Bana bir şey diyebilin. Ama benim çocuklarıma diz uzatamam. Kim olursa olsun. Benim karşısında bulur. Ha. Kim olursa olsun. Benim dünya bir yana, benim 3 tane çocuğum bir yana. Ha. Seviyesiz. Varsa bir derdin, görümcemine. Onunla hallet. Benim çocuğumu niye katıyorsun sen?
Şöyle oldu köftemde. Tutuyorum. Nasıl sinirlendim, nasıl kafam ağrıdı. Ben üzüntüye, strese gelmiyorum ya. Ben kafaya takamıyorum. Taktım mı ben yıkılırım. Sen insanların şeyini al. Başına bir bela gelirse beni gözünün önüne al. Kısacası bu. Lafı uzatmaya gerek yok. Ha. Başına iş gelirse beni gözünün önüne al. Çocuğunun kötü tırnağını demek. Hayret ya. Neyse Şahin kapat da oğlum. Neyse kıymetli takipçileri. Yani yanlış anlamam. Ben bunu diyene diyorum. Yani hatam kusurum olduysa affedin. Yani sinirliydim. Bildiğiniz gibi değil, sinirliydim. Eşim de kızdı. Yani hatam kusurum. Ben o yorum duruyor zaten, silmedim. Ha. Okursanız zaten de görüyorsunuz. Herkes görüyor onu. Ben onu diyene diyorum. Birazdan görüşürüz köftemi yaparken. Kapat. Evet arkadaşlar, yemeğimi pişirdim. Şöyle bölerken, pişerken de çekemedim. Misafirim vardı, gitti. Bulaşığımı yıkadım. 2, 4, 3 tane patates pişirdim. Bir baş soğan doğradım. Ne onun adı? Salçasını yaptım. Geri bir baş soğan doğradım. Ondan sonra kavurdum. Ay, yoruldum vallahi, yorgunluktan ne diyeceğimi de şaşırıyorum. Güzelce pişirdim. Yoruldum vallahi. Bismillah. Şöyle. Tabağım biraz küçük ama.
Şöyle güzelce pişmiş. Of, sıcakmış. Sıcakta daha yemeyeyim. Dur. Hı. Şöyle sıcak daha. Valla ne konuşacağımı da unuttum. Şöyle. Heh. Heh. İyiceniz pişti. Kaşıklarımızı koyun. Biz bunu yiyelim arkadaşlar. Yorgunum, çok yoruldum. Bulaşık yıkadım. Daha çocukları hazırlayacağım. Yani üstünü başını yarın kursta kalacaklar. O yüzden öyle yani. Abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.